Herkese merhabalar. Gelin Hanımın İşleri YouTube kanalına hoş geldiniz. Sevgili hanımlar, seccademizi işlemeye devam ediyoruz. En son burada çiçeğimizi yaptıktan sonra koyu yeşilli yaprağımızın yarısını yapmıştık. Şimdi açık yeşil renk ipimizle diğer yarısını yapalım. Dilerseniz hemen işlemeye geçelim. Evet kızlar, iğnemizi nereden çıkaracağımızı gösteriyorum. Şimdi burada alt alta 8 tane çarpımız var ya. En baştaki birinci değil ikinci çarpıyı, ikinci koyu yeşil çarpıyı düşünün. Bunun soluna doğru iki tane boş kare sayacağız. 1, 2. Bu ikinci boş kareyi doldurmam gerekiyor. Bunun için sol alt deliğinden şurada iğnemi çıkarıyorum. Hemen çapraza batıp hemen altındaki delikten çıkarak ilk çarpımı başlattım. Tamamlıyorum ve düz bir şekilde hemen altımdaki boş delikten iğnemi çıkarıyorum. Bir alt sıraya geçmiş oldum. Şimdi aynı işlemi tekrar edeceğim. Çapraza batıp hemen altındaki delikten çıktım. Bir tane daha çarpı yaptım. Tamamlıyorum. Bu sefer böyle düz bir şekilde değil de solundakinden çapraz iğnemi çıkardım. Şu şekilde iki tane çarpı yapacağız şimdi. Tamamlayalım. Düz bir şekilde hemen alttaki boş delikten çıkalım. Bir alt sıraya geçelim. İki tane çarpı yapalım şimdi. Tamamlayalım. Şimdi bir alt sıraya geçeceğiz. Düz bir şekilde değil. Solumuzdakinden çapraz çıktım. Geçtim bir alt sıraya. 3 tane çarpı yapıyorum. Tamamlıyorum bu 3 çarpıyı. Şimdi düz bir şekilde bir alt sıraya geçiyorum. İkinci kez 3 tane çarpı yapacağım. 1 2 3. Tamamlıyoruz.
Yine düz bir şekilde bir alt sıraya iniyorum. Üçüncü kez 3 tane çarpı yapıyorum. 1 2 3. Tamamlayalım. Düz bir şekilde bir alt sıraya inelim. 3 sıra bu içerli çarpıdan yaptıktan sonra şimdi buraya 4 tane çarpı yapalım. 1 2 3 4. Tamamlıyoruz. Düz bir şekilde bir alt sıraya inip ikinci kez 4 tane çarpı yapalım şimdi. Tamamlayalım. Düz bir şekilde bir alt sıraya iniyoruz. Hemen alttaki boş delikten. Şöyle şu şekilde göstereyim. Bu sefer 5 tane çarpı yapıyoruz. 2 3 4 5. Tamamlıyoruz. Düz bir şekilde bir alt sıraya indim. Bu sıraya 6 tane yapıyoruz. Tamamlayalım.
Düz bir şekilde bir alt sıraya inelim. 7 tane çarpı yapalım. 6 ve 7. Tamamlayalım bu 7 çarpımızı. Şimdi bir alt sıraya geçeceğim. Bu ipimin bulunduğu deliğin hemen altındaki boş delikten iğnemi çıkaracağım. Şu şekilde çapraz. Şöyle. 7 tane çarpı yapacağım buraya da. 1, 2, tamamlıyorum. Şimdi bir alt sıraya ineceğim. İpimin hemen altındaki boş delikten. İpimin bulunduğu deliğin altındaki boş delikten iğnemi çıkardım. Yine 7 tane çarpı yapacağım. 2, 3, 4, 5, 6 ve 7. Bu çarpımla beraber koyu yeşil çarpımla birleşmiş olduk burada. Arada hiç boş kare kalmadı. Tamamlıyorum bu çarpılarımı da.
Şimdi bir alt sıraya geçeceğim. Aynı şekilde bu ipimin bulunduğu deliğin hemen altındaki boş delikten çıkacağım. Çapraz bir şekilde şöyle 6 tane çarpı yapacağım. 3, 4, 5 ve 6. Tamamlayalım. Şimdi bir alt sıraya geçeceğim. Bu kez şöyle bir şey yapacağız. Bu ipimizin bulunduğu deliğin hemen altındaki boş delik değil de, yani burası değil de onun sağındaki ilk delikten çapraz çıkıyorum. Şu şekilde. Şöyle göstereyim kızlar. Yani şurada bir ikinci çarpının tam alttaki iki çarpıdan sonra hemen alttaki boş delik. 4 tane çarpı yapacağım şimdi. 1, 2, 3 ve 4. Tamamlayalım. Son dördüncü çarpımızı da tamamlayıp iğnemizi alttan çekelim. Şimdi kızlar şöyle yapacağız. Bir parça daha açık yeşil renk ip takalım iğnemize. Şuradan iğnemizi çıkaralım. Şu çiçeğimizin en ucundaki şu çıkıntı var ya, bu boş kare değil de onun hemen altındaki kareyi çarpılayacağız. Bu ikinci kareyi sol alt deliğinden iğnemi çıkaracağım. Yani burası bu çiçeğin tam şu uç kısmının hemen altındaki boş delik oluyor. Buraya bir tane çarpı yapalım.
Tamamlayıp düz bir şekilde hemen alttaki boş delikten iğnemizi çıkaralım. Şimdi bu çarpının altına gelecek şekilde ikinci çarpımızı yapıyoruz. Tamamlamak için battım. Düz bir şekilde değil, solumdakinden çapraz çıktım. Buraya bir tane çarpı yapıyorum. Tamamlayıp düz bir şekilde bir alt sıraya indim. Tam altına gelecek şekilde yine bir ikinci çarpı daha yapıyorum. Tamamlayıp düz bir şekilde değil, solumdaki delikten çapraz çıktım. Bir tane çarpı. Tamamlayıp düz bir şekilde bir alt sıraya indim. Son çarpımı da yapıyorum. Tamamlayıp iğnemi alttan çekiyorum. Bu şekilde. Evet kızlar, şimdi şöyle bir şey yapacağız. En tepedeki bu kırmızı çiçeğimiz var ya, büyük. Bu çiçeğin aynısını buraya işleyeceğiz. İğnemizi burada kullanmış olduğumuz kırmızı renk ipimizi takalım. Ve en birinci videomuz var ya, en baştaki videomuz. O videomuzu izleyerek bu çiçeğin yapılışını buraya uygulayalım. Aynısını yapalım kızlar. Başlangıç kısmı önemli burada. Onu da hemen gösteriyorum. Şimdi bu yapmış olduğumuz en son yaprağımız var ya, bunun bitişindeki koyu yeşil çarpımız tekli. Şu en sondaki koyu yeşil çarpıdan sol tarafa doğru 1, 2, 3, 4, 5 tane boş kare saydım. Bu 5. boş karenin sol alt deliğinden şuradan iğnemizi çıkarıp buraya ilk çarpımızı başlatarak bu kırmızı çiçeğimizi işlemeye başlayalım buraya kızlar. Ve bir sonraki video ile devam edeceğiz. Son iki videomuz kaldı. Daha sonra seccademiz bitmiş olacak inşallah. Şimdilik hoşçakalın. Görüşmek dileğiyle.